Derisi penis başının duyarlılığının üstünü örterek sürekli travmaya uğramasını, sürekli uyarılmasını engelleyen bir şeydir aslında. Sürekli travmaya maruz kalmadığı süre içerisinde de bu erken boşalmayla ilgili mekanizmalar açısından aslında birazcık koruyucu. Bunun olmaması, penis başının çıplak halde kalması erken boşalma reflekslerinin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bunu şuna benzetebiliriz. Mesela biz kadınlarda orgazm olamama problemini çözmek için kadınlarda klitorisin üzerindeki örtüyü açıyoruz. Klitorisi çıplaklaştırıyoruz. Böylelikle ne oluyor? Kadınların boşalma süresi kısalıyor. Daha rahat orgazm olabiliyor. Yani aynısı erkekte oluyor. Sünnet derisini siz açıyorsunuz. Penis başı tamamen çıplaklaşıyor. Bu her zaman için erken boşalmaya bir tık daha sizi yaklaştırıyor. Çünkü gündelik yaşantınızda, iç çamaşırınızda sürekli o temas, sürekli beynin bir tarafta küçük bir uyaran derken derken ne oluyor? Sürekli boşalmaya bir tık daha böyle hazır bir penis ve cinsel bir zihin ortaya çıkıyor.